Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, yepyeni videoya daha karşınızdayım. Bugün Tuniş T V ile beraber Toybox açacağız. Tuna sen de başlat videonu.
Geçen hafta da gördük ya herhalde ondan.
Yok ya, önce sen yap.
Oğlum beraber yapacağız.
Tamam.
Beraber şey yapacağız ya. O yüzden.
Hemen.
Sen de yap girişini.
Acı değil mi?
Evet arkadaşlar, şu an Tuniş T V'yi bekliyoruz.
Belki kaç değildir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bayram Oyun T V ile beraber Toybox açılımı yapacağız. Ve şimdi başlıyoruz.
Evet şimdi bekle, bak dur, bir telefonları var ya.
Dur.
Ne yapalım biliyor musun? Şöyle koyacağım ben.
Dur.
Ben telefonu böyle koyacağım. İnşallah görüntü iyidir. Şöyle kameraya da tutalım. Üç tane var. Biri abi, birini sen açıyorsun.
Ve önce dur. Sen bunu tut.
Tamam neyse açıyorum.
Ben açayım.
Bayram senin o kamera bizi çekiyor herhalde.
Açıyorum abi. Bak bir dakika. Abi şimdi sen şey olduğun için sana pembeyi veriyoruz.
Duydun mu? Tamam. Ne olduğunu dinle.
Anladın sen. Arkadaşlar ben bunu açacağım. Tuna.
Ben de bunu açacağım arkadaşlar.
Evet. Aç Tuna.
Şöyle.
Görebiliyor musun?
Bir saniye arkadaşlar.
Ay niye kapattın? <laughs>
Arkadaşlar lan.
Şimdi bak.
Bu ne?
Ağzını açma, kapatalım.
Sakızı dondurma şeklinde şeye sarmışlar.
Yok.
Az sonra göstereceğim.
Gözlerine falan bir bak.
Bakın sakızını buna sarmışlar. Bu sakız değil mi?
Nasıl nasıl
Nerede?
Bak şöyle bir şey.
yapıyoruz? Ne yapıyorsun?
Tabii canım.
Şu ekran nasıl değiştiriyor?
Labirent lan.
Ekran nasıl değiştiriyor?
Bayram çayına dikkat
Bak bak.
Ekran
et.
Dur.
değiştirmek derken.
Dur ya. Ben bunu sileceğim.
Neyse işte ya. Yapmışlar adamı.
Dur ben şunu sileyim.
Evet. Sakızını çiğnemeyeceğim.
Ne oldu?
Ben, ben daha başlamadım.
Labirent.
Ya senden kamera beni çekiyor.
Ay, şu şekilde gösteriyorum.
O doğru.
E şöyle yan çevir.
Dur.
Videoyu sıfırlayın diyor.
Ama şöyle bakıyoruz.
Video yeniden başla.
Lan bu ne?
Videoyu yeniden başlat diyor. Ay.
Lan benim kamera beni çekiyor.
<laughs> Nasıl seni çekiyor?
Bayağı beni çekiyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Benim kamera bana
Durdur bak.
Bugün sizle beraber
bakıyor.
Tam durdur bak, sonra devam edersin.
Toybox videosu yapacağız.
Hadi durdur bak.
Ya.
Ve açılımda başlayalım şöyle.
Ben şöyle açıyorum. Kılıçlı bir şey çıktı.
Tamam mı?
Dayı bu ne
Ne dedin?
İnşallah hesap vakti.
işime yarıyor ya?
İçtim ya.
Ee,
Ver bir daha.
Bu ne işime yarıyor? Dayı şimdi.
açıyoruz şöyle.
Ya Allah'ım çıldıracağım ya.
İşte böyle.
Bak nasıl koktu sakız.
Sakızı bu.
E birader. Sonra bir. Oğlum ne oluyor lan?
Tamam. Şimdi açalım artık. Ne çıkacak?
Şimdi bu ne işe yarıyor?
Onu da kendin akıl et.
Evet açtık şimdi. Bakalım ne çıkacak.
Oğlum nasıl kullanılıyor lan?
Akıl bayram etmek.
Doğru.
Şöyle. Bir tane.
Oğlum.
Bu ne ya?
Oğlum. Bu labirentle mi kullanılıyor bu?
Bakalım.
Evet abi şimdi bakıyoruz.
Bu ne ya?
Tuna sana ne çıktı?
Oğlum sen de bugün şu masa var ya onu bir kır.
Bana bak şöyle bir şey çıktı.
Abi sana ne çıktı?
He, şu şimdi çay içince kır
Sehpa var ya.
Açayım mı?
şu masayı.
Evet.
Şeyi de getireyim mi?
Al yap hadi.
Bakalım.
Merdiveni de getireyim, onu da çekeyim, halledeyim.
Abi.
Kırayım mı?
Orada yaparım
Eski
Emre
ben.
merdiveni.
abininkini de açıyoruz, yapıyoruz.
Orada yaparım. Ben her yerde duruyor. Bugün şuraya yaparım şunu zaten.
What? Abi ne çıkan şeye bak.
Çanta.
Arkadaşlar ve işte Toybox videosu da böyleydi.
Bir de kameraya sokuyor ya.
Nasıl birleştireceğiz ya?
Al al şeyine takarsın, kulaklık yerine süsmüş o. Kulaklık yerine takıyorsun.
Gel bak, gel gel.
Arabaya taksın.
Lan git.
Gel.
Lan yürü git.
Gel. Gel gel.
Lan yürü git.
Süs yapacağım sana, gel.
Getir bakayım bir.
Lan yürü.
Bu ne arkadaşlar ya? Ya. Ne için kullanılıyorsa artık.
Bu
Ve diğer videomuza görüşürüz
Evet.
Abi bu nasıl kullanılıyor
arkadaşlar.
Bunu nereye takıyor ki?
bilenler yorumlara lütfen yazsın.
Telefonla mı takıyor? Kulaklığına, evet.
Evet, kulaklık yerine takın. Takın.
İşte.
Takın onu. Kulaklık yerine.
İşte.
Şey bilir o. <laughs>
Ha?
Oğlum bu ne lan? Dayı bunun...
Sana mı çıktı?
Tuna telefonu at işin bittiyse.
Hemen atacağım.
Biz bunu nasıl kullanıyoruz ya?
Aslında benimki hiçbir işe yaramıyor.
Yüzük mü çıktı?
Bu yüzük.
Da.
Benimki yüzük çıktı.
Hey, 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 anladım. Şimdi
Baba lütfen videoyu silme. Atıyorum.
yapacağım şey.
Şurasında bir şey yok mu?
Anladım, tamam, bunu anladım.
Getir takalım. Ha, içine bir şey koyuyorum bak, gördün mü?
Hı?
Padişahların zehirli yüzüğü gibiymiş. Getir bakayım.
Hı?
Bakayım.
Bak kutusu da var.
Evet. Sen benimkini göster, ben de seninkini göstereceğim kameraya.
Hı.
Abi şu şekil bir şey çıktı Tuniş T V'ye.
Boş ver. Hı. Ne işe yarıyor?
Dayı Oğuz bak. Şimdi lan. O sıkıştı, bir dakika, parmağıma sıkıştı. Bak. Şimdi alabilir miyim bunu bir?
Hı hı. Hı.
Bak şimdi. Buradan geçmiyor değil mi kılıç?
Hı hı.
Şöyle hop. Görün mü? Kılıç geçiyor. Yani bu olmasa da olur Zamazingo. Bu işe yarıyor.
Hı. Senin kağıt nerede? Hı. Hı.
He oğlum orada şey yapıyormuşlar ya. Ha.
İçtin mi?
Abi çok sıcak.
Şu sakızı çiğneyecek çiğnesin. Hiç sevmem.
Niye öyle?
Lan mı?
Toybox'un şey iyi olmuyor sakızı.
Dişim ağrıyor sonra. Çöplerinizi atın hadi.
Tamamdır. Neyse ben şu kutuyu şey yapayım.
Dövme falan çıkmadı mı içinden?
Yo, bunun içinden çıkmıyor. Ama şu labirent, ha şu dövme değil mi bu?
Sana ne çıktı? Yok yok değil.
Hmm, dövme. Dövme dövme.
Ya çıkarma gibi bir şey işte.
Koluna bakıp sonra labirent yapıyor.
Sana ne çıktı Bayram? Bayram senin oyuncağın nerede hani?
Benimki şu. Şu şey camı yukarıya kaldırınca şey geçmiyor.
Ha, sana da kalp şey çıkmış.
Şuraya geçmiyor.
Bakayım sihirbaz şey mi?
He, onun gibi bir
Sanki
Ver bakayım.
şey.
benim kalp. Baksana benimkine.
Ha.
Ama en azından bizim rengimiz sarıyla işte.
Ne topla.
Arkadaşlar şu şekilde.
Devşiriyorsunuz bakıyorum niye?
Baba güneş var mı?
Bu kağıtları Bayram topla.
Niçin?
Şurada güneş var mı?
Uçup arıyor
Bakalım.
Hadi.
Var daha.
dağılıyor bak şunlar topla.
Ne?
Var var.
Neyse şunları toplayalım. Evet.
Ha oraya.
Çay bitince.
Toy boxlarımız böyleydi. Çıkan kutular, çöpler.
Bayram hadi. Hadi oğlum.
Şimdi videoyu bitirelim. Şunları bir toplayalım. Her yeri dağıttık.
Şunları da al.